LunaKids.
Merhaba arkadaşlar, ben Luna. Eğer eğlenceli ve eğitici maceralarımı kaçırmak istemiyorsanız hemen LunaKids kanalına abone olun. Yeni videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Geliyor, geliyor Luna ve arkadaşları. Hadi bakalım hep birlikte. Geliyor, geliyor Luna ve arkadaşları. Eğlenmek için oyunlar oynar. Yavaşça hızlıca, yavaşça hızlıca. Geliyor Luna ve arkadaşları. Gülerek, eğlenerek. Geliyor, geliyor Luna ve arkadaşları. Hadi bakalım hep birlikte. Geliyor, geliyor Luna ve arkadaşları. Eğlenmek için oyunlar oynar. Yavaşça hızlıca, yavaşça hızlıca. Geliyor Luna ve arkadaşları. Gülerek.